Test 51 soru 2'ye bakıyoruz. Şekildeki yapı bir kenarı 2 santim olan düzgün altıgenlerden oluşmuştur. Buna göre alan BEFD kaç santimetre karedir diyor. Şimdi bir kenarı 2 ise kısa köşegen bir kenarı kök 3 santim olduğu için 2 kök 3, 2 kök 3 de burası. Dolayısıyla burası 4 kök 3 gelecektir. Aynı şekilde burası da arkadaşlar 4 kök 3 olacaktır. Peki <clears throat> buraya bakalım. Burası 2, burası 4 birim. Uzun köşegen kenarın 2 katıydı. Burası 2, burası da 4 birim. Dolayısıyla BD 6, DC uzunluğu 6 gelecektir. Burada şuna fark ettik. AD köşegeni kenar ortay olduğu için, CE köşegeni de kenar ortay olduğu için B'den de geçen kenar ortay olacaktır. Dolayısıyla alanı 4 eşit parçaya bölecektir. Yani buradaki alanlar 6 eşit parçaya bölecektir. Tüm alan 6S. 6S dik üçgen alanından yani 8 kök 3 çarpı diğer dik kenar 12 bölü 2 diyecek olursak, bakın sadeleştirdik. S buradan ne geldi? 8 kök 3. Taralı alan ise 2S olduğu için doğru cevap 16 kök 3 olacaktır. Yani buradan cevabımız A şıkkıdır.